Pardon, bakar mısınız? Arkadaşım sana soruyorum.
Bir şey mi dediniz?
Kim o?
Müdür beyin odasını arıyordum ben.
Buyurun, burası.
Ne yapıyorsun?
Ortak ekti bayağı kız beni, hesabı da geçirdi galiba.
Hadi ya, nereye gitti?
Ha, içeride yukarı çıktı.
Geliyorum ben.
Ha, söyle ona fazla nazlanmasın ha. Hem acelem var. Fazla vaktim yok, canın çıkışına yetişeceğim.
Kapı kilitli.
Açıktı demin.
Başka çıkış var mı?
Arkada, yan tarafta.
Sağ ol.
Kimse yok mu? Açma!
Tamam, tamam, sakin ol, sakin ol. Sen git. Sen git, bulurum ben seni, koş.
Ortak. Neredesin ya? Kapıp gittin mi yoksa kızı? Doğru söyle bak.
Yok ya, benden de kaçtı kız.
Tavşan gibi bir şey zaten. Tavşan kız. Ne diyorsun? Tatlı şey değil mi?
Evet evet. Ne dedi sana? Anlattı mı Ramiz'le ilgili bir şey?
Yok ya. Ser veriyor. Yok, onu da vermiyor. Ser de vermiyor, sır da vermiyor. Korkuyor gibi sanki bir şeyden. Neden korkuyor acaba?
Bilmem. Onda bir şeytan kovalıyordur herhalde Cengiz. Kapatmam gerek.
Çok iyi değil. Göğse üç kurşun. İkisiyle devirmiş, sonra yerdeyken sıkmış.
İşin ehli herif yani.
Dahası var. O üç kurşun.
İlk değil ha?
İlk değil. Son da değil. Bunlar korunanlardan Ezel. Hayaletlerden. Üstü örtülenlerden.
Gözlerini gördüm adamın. Vazgeçmeyecek.
Bunlar vazgeçmez. Biri gider, öbürü gelir. Ama iş biter.
Sakin ol dayı, bir sakin ol.
O benim son çocuğum Ezel. Kendi kanım. Nasıl sakin olurum ha, nasıl?
Onlar da ona güveniyorlar zaten dayı. Söz konusu senin için önemli biri olduğunda her zamanki Ramiz olamayacağına güveniyorlar.
Benim, benim son çocuğum o Ezel. <laughs> Onu terk edemem.
Haklısın. İnsan ne kadar soğukkanlı da olsa kendi çocuğu üzerinden plan yapamıyor değil mi?
Onu feda edemem Ezel. Onu feda edemem. Köpeklere terk etmeyeceğim onu.
Etmeyeceğiz.
Anne. Anneciğim.
Eyşan, Cengiz beni evde istemez de geri gönderirse?
Sıkıysa denesin. Hiçbir şey yapamaz.
Şu adamlar, sitenin güvenlik görevlileri arbedeyi gördülerse polise molise haber verirler.
Uydururum bir yalan. Bahar. Beni iyi dinle. Polis gelirse ben ne dersem aynısını söyleyeceksin, tamam mı? Duydun mu Bahar?
Duymasaydım keşke. Ya ne biçim insanlarsınız ya siz? Ne biçim bir şey oluyorsunuz bir araya gelince?
Saçmalama Bahar.
Belli niye seni tercih ettiği. Beni bırakıp gidiyor ama seni bırakamıyor. Onun kızısın çünkü sen. Onun gibi oluyorsun bir araya gelince. Ona yalan söylerim, bunu mahvederim. Ne yapıyorsun ya sen kendine? Delirdin mi abla? Bu musun sen?
Bahar ne biçim konuşuyorsun? Ablan senin için nelere?
Sus sen, konuşma. Ne yaptın ya şu kıza? Ne hale getirdin de bir araya gelir gelmez kötülük saçıyorsunuz etrafa? Ne biçim ailesiniz ya siz?
Bahar.
İstemiyorum abla. İstemiyorum ben böyle aile. Ben böyle bir baba istemiyorum. Yine terk edilmek istemiyorum ben. Kötülük görmek istemiyorum. Gitsin bu evden. Hemen şimdi. Ya o gitsin ya da ben gideyim.
Azat, babana gidelim yavrum.
Ne yapacak o? Dolaba mı koyacak beni?
Güvenlikli bir yer vardır işte. Gideriz. Ben de gelirim. Babam bilir.
Anne, uyansana artık. O adam yüzünden peşindeler kızının.
Şimdi bunları konuşmanın sırası değil. Hem sen öyle her şeyi bilmiyorsun Azat.
Asıl sen bilmiyorsun her şeyi. Kızmıyorum sana. Seviyorsun o adamı biliyorum. Ama kötü tarafını görmüyorsun. Ne güzel. Senin için ne güzel.
Ben Ramiz Karaeski'nin kötü tarafını çok iyi bilirim Azat. Anlamadığın şeyler hakkında böyle ahkam kesme.
Anlaşıldı. Ben gidiyorum.
Azat dur. İki dakika daha otur. İki dakika otur.
Nereye bakıyorsun anne? Anne!
Azat, ne olur beni dinle. Beni dinle.
Azat. Azat.
Azat.
Yapma. Onun için yapma.
Onun için yapmıyorum. Senin için yapıyorum.